Selam aleyküm. Aleyküm selam. Deyuz. Vakit geçirecek yer arıyor. Orhan Bey'e biraz şekerli, Selami Beylere üç çay, Cemil Beylere sekiz çay, bir ıhlamur. Bundan sonra sağ tutacağım. Üç dakikada çıktın, indin ne hala? Ne? İşine gelirse, kronometreyle. Bedava çalışmıyorum burada. Recai'yle mi iş yaptıracağız? Adam mı yok? İt gibi kıvranıyor bir sürü başıboş. Kıvranıyor ama hiçbiri benim yaptığımı yapamaz. Hastır lan. Fırtına gibi hepsi de. İyi, dene o zaman. Bana bak, senin çok dilin uzadı, ayağını denk al. Ben biliyorum sana kimin akıl verdiğini. O pezevenk fazla konuşmasın, çekerim bir protesto atarım andan. Hoca odada 25 bin oturuyor. İşini biliyor. Bu avanağı da dolduruşa getiriyor. Hiçbir yere takılmadan üç dakikada gidip geleceksin, tamam mı? Tamam. Bir... iki... Üç, fırlan! Çay! Değmesin! Tavulun <laughs> uçan çaycı geliyor! Yoldan çekilin, müsaade edin beyler, rekor kıracağım! Aman çekilin Süleyman Bey dronometre tutuyor. Çekil. Uçan çaycı geldi. Jale Hanım'a bir koku kola gider. Olur konuşturmayın beni kilometre doluyor vallahi! Açılınca çaycı geldi. Yoksul bir şey. Hemen geliyor anlaşıldı. Ne koşturuyorsun çocuk? Acık dur bir nefes al. İmkansız. Süleyman bey beni aşağıda bekliyor. Ne oldu benim yüz görümlüğü? Ismarladım. Haftaya alacağım. Konuşturma beni şimdi. Sallanma lan sallanma! Üç dakika doluyor. Savulun! Savulun, Üç dakikayı geçmemeli! Çekil bak! Daha ne yapayım? Uçayım mı? Uçman lazım uçman! Üç dakika on sekiz saniye! <laughs> Ne? Rekoru kıramadın mı? Rekoru kıramadın ama her bir şeyi kırdın. e olacak. Şey. kalk! Kalk kalk, kalk! Bırak Tamam, geliyor! ...Buradan beş dakika ayrılırsan haberim olacak. Nereye gittiğini ben bileceğim. Çay! Girebilir miyim efendim? Gir! Hayırlı olsun yenge! Sen yanmışsın Mahmut bey! <laughs> Sen iş adamısın da biz ne cizlan lan burada? Kurban olayım Şevket abi! Konuşma lan, hasta etme adamı! Vurrum namusunu! Bırakın mısın? beni diyorum, bırakın! Abi, değilmez, yapma! bırak ulan kurt ya ee, ulan gel sıkıysa gel! Az müsaade edin! Ulan müsaade Bırakın edin bak! Bırakın lan bana! Kes etmem! Ulan ben! Bana ne vuruyor Şevket Bey? Önüne gelen bana vuruyor be! onları oradan! Kaldır dedim ulan sana bunları buradan! Kaldırmayacağım! Ulan. Başım belaya sok ulan! Ulan bu han senin babanın oluyor, tabi yolu ulan! Adam değil bunlar adam diyor ulan, ya! Ulan bu hanı bulmalı madden sonra var anladın mı? Beyin neylerim Allah canım atsın! Tepemi attırıyor! Geç ulan Aman işinize bakın kudurmuşlar! Sakın karışmayın! Vallahi sizi de döverler! Gözleri dönmüş bunların. Hayvan herifler. Hadi içeri gel. Bir şey vereceğim sana. Artık evlenelim yoksa. Kız ben istemiyor mu sanıyor? Vallahi şorama tak dedi. Çek beni bu hayattan. Çekeceğim. Az daha dişini sık. <laughs> Yoğurt makinesi de alacak mısın yoksa? Alacağım tabi. Evimizde her bir şey otomatik olacak. Çalıştırır mıyım yavrum <gülüyor> sen? <gülüyor> ha, yapma. E, yapma diyorum. Biri gelir. Git. Hadi işine git sen. Hadi. Of. Yaktın beni kız, yaktın. İş mi düşünürüm şimdi ben? <laughs> Gel lan buraya! İşi gücü bıraktın, yukarıda kavga seyrediyorsun öyle mi? Yoo! Sus, yalan konuşma! Ah! Oh, ne vuruyorsun Süleyman bey? Ne vurmayacağım, gebertirim bile! Bak şu şeytanın haline! Ne yapayım? Yandıysa yandı. Canımdan daha kıymetli değil ya. Bir çaydanlık için vurman mı lazım? Vururum. Vuramazsın. Ben senin babanın uşağı değilim. Lan bak laflarına dikkat et ne kadar dikkat ettim de ne oldu? Etmiyorum! Ne yapacaksın, dövecek mi? Senin dilin çok uzadı! Uzar, uzattırıyorsun! Ne var lan? İki çay! Çay yok, bok için! Ne biçim konuşuyorsun lan sen müşterine? İstediğim gibi konuşurum. Geç işinin başına! Geçmiyorum! Ben bu koşullar altında çalışamam. Ne varmış koşullarda? Sigortamız yok. Esker ücrete talim. Ayakçı mıyız, gece bekçisi miyiz belli de! Ortaksın ama, hissen ne oluyor? Binde sıfır virgül bilmem kaç. Yok ben çalışmıyorum, kes benim hesabımı. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Çalışmayacağım artık, sıkıldım. İşi kanunsuz bırakıyorsun ha, cezasını biliyor musun? Polis çağırırım! Çağır! Senin şu avukatı çağır Kerim abi, bitti bu iş. Kararımı verdim kovuldun mu? Ben bıraktım, tepem attı. Pis herif dövmeye kalktı, polis çağıracağım diyor. İşi kanunsuz mu bırakmış oluyorum şimdi be? Sen şimdi işi bırakma, aleyhimize olur. Bir süre daha devam et, Süleyman bir şeyden şüphelenmemeli. Eline mahkeme celbi gelene kadar uyutmamız lazım. Hmm. Şimdi seninle bir protokol yapalım. Ne? <laughs> Centilmen anlaşması oğlum, ortak olmuyor muyuz? Protokol. Olacağız Allah'ın izniyle. İşin kanunu yanını ben bilmem. Sen bana gerisini anlat. Bundan sonra ocağın sahibi benim. E ee, biz neciyik? İşletmecisi, oda başılığını da sen yapacaksın. Yüzde yirmi hisse senin. Az mı? Az oluyor Kerim abi. Her işi ben yapacağım. E böyledir oğlum bu işler. Sermayeyi koyan kazanır. Hadi yüzde yirmi beş olsun. Her bir şey kanuni olacak değil mi Kerim abi? Tabii ulan! Şirket kuruyoruz! Yalnız sakın ha! Kimsenin kulağına gitmesin bu iş! Yok abi deli misin? Eh, ver elini bakalım ortak! Sen şunu yüzde otuz üç yapsan, üçün biri, he? <gülüyor> <gülüyor> yoksun! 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 Ne var? Bize beş çay! Anladık. 50 tane kolumuz yok ya. Geliyor. Hoş geldin Rahmi Bey. Hoş bulduk. Ölümden döndük be yoksul. Ya geçmiş olsun. Mal bron var mı? Alayım mı? Yok lan doktor yasak etti. İçki de yok tabi. O da yok. Ya bu da hayat mı? Sana ne getireyim Rahmi Bey? Bir azamur. Vah vah! Yakında ölür!